Burası güzel bir örnek her bakımdan. Bu bina melez bir yapı. Yani karar vermesi cidden çok zor. Sadece alt katın dış çerçevesi kiriş. dört ya da beş tane kolon var dışında. İçinde hiç kolon yok. Kiriş yok. Üstüne tablo betonu koymuşlar. Ve onun da üstü yığma. Esas hasar aşağıda. Yalnız o kolona baktığımız zaman orada çapraz şeyleri de görüyoruz. Çatlakları da görüyoruz.
Onun gitmiş ya.
Burası oynamadığına göre herhalde çıkabiliriz demektir.
Mehmet ateş var mı?
Ateş olacak. Sigara kullanmıyor ama çakmağı taşıyor.
Ya dağda adam. Doğada yürüyüşü seven adam çakmak taşıyor.
Çatlak buradan giriyor. Bu şekilde devam ediyor burası. Genişliğini ölçmemiz lazım. Burası ezilmiş. Yani burada kiriş ve kolon birleşimi burası ezilmiş ama yine de ölçmek istiyorum.
Bir de büyük korkuda da. He, o hasarsız. Evet. Sabah buzlarla bir daha oldu.
Burası tam üç milim. üç milimetre burada çatlağımız var. Betonarme.
Şu evde ne oldu?
Şunun altını görmek istiyorum. Göstermek de istiyorum aslında.
Böyle de oldu.
Çünkü orada daha derin çatlaklar olduğunu düşünüyorum.
Ben biraz
Bana burayı görebiliyor musun? Burada beton var ama elimle tek tek hepsini alabilirim.
Segregasyon olmuş hocam herhalde.
Segregasyon değil. Beton yerleşmiş ama çimentonun hiçbir yapışma özelliği yok burada. Yani herhangi bir şekilde e, nasıl diyelim, betonarmenin mukavemeti yok Türkçesi.
Ya yok şeyde Yusuf Baba da böyle iki katlı bir tane ev aynısı. Betonu kolunda aldım, un gibi dağılıyor. Un gibi.
Şimdi şurayı görebiliyor musun bilmiyorum. Burada donatı gelmiş. E, gönye yapmayanlar için özellikle bu. Donatı gelmiş gönyesiz bir şekilde burada kalmış. Diğer buradan gelen donatı da buraya gelmiş. Bu da burada kalmış. Bu da burada kalmış. Hiçbir gönye yok donatıların hiçbir tanesinde. Şuradaki betonun izinden göründüğü kadarıyla gönye olmadığı için de ileri doğru donatı çekmiş. Yani sünememiş. Donatının kendisi yürümüş. Şuradaki çatlak daha derin.
Gönye dediğiniz o çember oluyor değil mi?
Şimdi ee, Banu, şurada bir çatlak var şöyle.
Nasıl?
Tamam, bu kesme çatlağı.
Evet hocam.
Bir tane de burada var. Paralel ona. O da kesme çatlağı. Aynı şeyde, aynı kolonun üzerinde. Yine başka bölgelerde bakalım. Sen de istersen binanın etrafını şöyle hem yüzünü bir çek. Bir bak. Onun dışında diğer elemanların tamamı duvar çatlakları. Duvarda, duvar olarak bakarsak duvarda taşıyıcı özelliği olmadığı için e, bizi ilgilendirmiyor. Bir ikinci bir durum daha var. E, binanın üst bölümü şu yöne doğru e, şakül atmak lazım ama en az üç santim dört santim civarı üst ucu kaymış, şu tarafa doğru gitmiş. Şöyle baktığımız zaman yapının ne kadar esnediğini görebiliyoruz. Şöyle incelediğimiz zaman, lakin sadece bunlar duvar. Herhangi kirişsel anlamda bir şey görünmüyor. Bakın burada duvar. Kiriş gibi buradan bölmüş ama değil. Orası duvar. Boşuna açıp da kendimizi yormaya gerek yok. Bu tecrübeyle sabit. Yalnız binanın üst katında bir kayma var. Buna literatürde kat yer değiştirmesi diyorlar. Bakın şurada kiriş var. Çatlak vardı. Açtım orayı. Şu bölgeyi açtım. Sadece sıvanın yüzünde çatlak var. Ama betonda çatlak yok. Duvarların durumu zaten aşikar. Şu odaya girebiliyoruz mu abi? Şu odaya ben açamadım.
Değil mi? Onu içeride dışarıda da alabiliriz.
Ola- olabilir. Şöyle mutfağa giriyorum.
Burada ne var? Burasını yapılırken var mıydınız siz abi?
Yapılınca ya işte yapılır.
Gördünüz mü burayı yapılırken? Görmediniz.
Ben yılı orada ben gördüm. Çocuk şeydim de.
Onlara böyle Mehmet Doğan abi yanında.
Öyle zannediyorum ki sadece binanın dış çerçevesinde kiriş var. İçeride hiç kiriş yok, hattı yok. Kirişsiz yapılmış içerisi. Şu kirişe baktığımız zaman oradaki kolona biraz daha farklı. Ama temel ve kolon birleşimi burası. Burada burası altmış. Şuradaki şu küçük parça sadece sıva. Şu küçük parça. Şu temelin kendisi. Bakın şurası ayrılmış. Bu oynuyor zaten. Burayı kolonun altı olduğundan dolayı bağlantısı şunlar donatılar. Bakın ne görülür zaten. Aşağıda da var. Gönyesiz olarak. Kolonun temel olan bir bağlantısı şu an yok. Burası zaten kaymış. Şuradan görünüyor. Aşağı yukarı bu kadar bu tarafa doğru kaymış. Herhangi bir bağlantısı yok. Buradaki çekirdek bölümü de ezilmiş vaziyette. Evvela görüntüdeki aşırı sarsıntıdan dolayı özür diliyorum. Çünkü yürümemiz çok güç hakikaten. Bastığımız yerler önemli. Bundan dolayı kusura bakmayın. Bunun dışında bir yapının arkadaşlar betonarme mi yığma mı olduğu çok önemli. Yani birinin size gelip bunları izah etmesi çok önemli oluyor. Çünkü sizin bunu çözmeniz için bayağı bir süre geçiyor. Ee, hemen karşımızdaki yapıyı size tarif edeyim. Karşımızdaki yapının üstü yığma, altı da yığma betonarme. İkisinin karması. Nasıl yapmışlar? Temelini atmışlar. Dış çerçevesine üç beş tane kolon koymuşlar. İçerisinde kolon yok. İçerisini duvar örmüşler. Duvarı ördükten sonra da döşeme betonla beraber dış çerçevedeki kirişler aynı zamanda iç duvarların üzerindeki hatıllar bir dökülmüş. Daha sonra üst kat yığma yapılmış. Yığmanın da üstüne yine bir hatıl gibi kiriş dönülerek üstüne döşeme betonu atılmış. Ondan sonra çatı kondurulmuş. Bunu en baştan bilseydik hiç aşağıdaki gördüğümüz hasarlarla ilgilenmez. Hemen içine girer, duvarlardaki hasarları tespit edip e, sıvayı kaldırıp genişliği ölçüp orta hasarlı, ağır hasarlı diyebilirdik. Ama ben özellikle betonarmeye yöneldim. Betonarmede ağır hasar aradım çünkü. İlk zaten izlediğiniz iki tane orada arkadaşlar kesme e, çatlakları var ama çok kalın. Yani böyle parmağımın gireceği boyutlar da var. Zaten bunlar ağır hasardır esasında. Sonrasında aşağıda aynı yine o kolonun bastığı temelde e, aynı benzer hasarı gördüğüm zaman zaten ağır hasar raporunu ben burada vermiş oldum. Betonarme e, şeklinde yapılarda arkadaşlar e, İçerideki elemanlardan çok dışarıdaki elemanlarda hasar görebiliyoruz. Ama tekrar üstüne basarak söyleyeyim. Bana gelen çok fazla mesaj var. Instagram'daki mesajlarıma çok geç dönüyorum. Ee, birçok hasar tespiti yapan arkadaşlarımız içeriye hiç girmemişler. Ee, ev sahibi evde veya yakınında olmasına rağmen içeriye hiç girmemişler. Bakın bu binaya girmek riskliydi aslında. Bizim yaptığımız da çok doğru bir şey değil. Ama e, videosal anlamda bir eğitim aracı anlamında e, değerli bir bina, bu anlamda değerli bir hasar estağfurullah ama e, sizin görmeniz açısından e, bundan dolayı sizlere göstermek istedim. E, lütfen e, tespit yapan arkadaşlarımız binanın sakın dışından not vermeyin. Mutlaka içine girin. Dışında gördüğünüz hasar eğer ağır değilse içinde ağır hasar olabilir. Ya da dışarıda gördüğümüz hafif hasar içeride orta hasar olabilir. Bunlar bizim için önemli. E, bunun üstüne tekrar tekrar basmış olayım.